Kolay gelsin.
Melis, hoş geldin.
Hoş buldum. Da sen iyi misin? Dalgın gözüküyorsun.
İyiyim ya. Sadece biraz yorgunum.
Bence keyifsizsin.
Evet, biraz da keyifsizim aslında. Ya böyle hiç olmadı. Senin de keyfini kaçırdım şimdi.
Neyse Kadir, biz bence sonra görüşelim.
Melis saçmalama. Melis. Öyle gitmek yok. Bakayım sana. Senin de keyfin yok. Otur bakayım şöyle anlat. Ne oldu?
Abime canım sıkıldı benim. Belki izlemişsin haberlerde, görmüşsündür.
Ya gördüm de bu kadar canını sıkma. Bence abin güzel bir açıklama yaptı. Hem zaten takip edebildiğim kadarıyla hisseleriniz de yükselişe geçmiş.
Bilmiyorum, ben hiç farkında değilim.
Yalnız gazeteciler de sağlam istihbarat yapmış ha. Abinin okuldan atılmasına kadar gitti mevzu.
Ay evet ya. Sana bahsetmiştim yani bir hocasını mı ne dövmüş diye. Ya tamam, ben abime hak vermiyorum, yaptığını doğru bulmuyorum. Ama yani insanlar doğrusunu bilmeden neden yargılıyorlar hemen böyle?
Peki abin hep böyle miydi? Yani saldırgan böyle önüne gelenle kavga eden biri miydi?
Hayır tabii ki. Haklı bir sebebi yoksa abim kimseyi incitmez. Ya tamam, biraz sinirli, haksızlığa gelemeyen bir tarafı var evet. Ama yani böyle kendisi canı istedi diye olay çıkarıp kavga etmez yani.
Yani gazetecinin özellikle bu konunun altını çizmesi bilmiyorum benim ilgimi çekti.
Saçmalık işte. Maksatları abimi karalamak, şirketimizi karalamak, yani başka bir şey değil.
Yalnız saldırganlıkla anılınca herhalde abim pek dost biriktirememiş.
Kadir sen de mi yargılayacaksın şimdi abimi?
Yo yani.
Neyse tamam Kadir. Bence bir sonra konuşalım.